Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere geleceğin teknolojisi olan üç boyutlu yazıcılardan bahsedeceğiz. Üç boyutlu devrim, yani geleceğin ta kendisi, hayatımızı nasıl değiştirecek, gelin birlikte keşfedelim. Teknoloji o kadar hızlı ilerliyor ki artık hayal gücümüzü bile zorluyor. Her geçen gün yeni bir yenilikle karşılaşıyoruz. Eskiden sadece fabrikalarda görebildiğimiz üç boyutlu yazıcılar sayesinde artık aklımıza gelen her şeyi evimizde üretebiliyoruz. Oyuncaklar, maketler, hatta ev eşyaları bile. Üstelik bu yazıcılar her geçen gün daha da gelişiyor. Üç boyutlu yazıcılar karmaşık tasarımları bile katman katman oluşturarak tıpkı bir sihir gibi gerçeğe dönüştürüyor. Bu süreç adeta bir sanat eseri yaratmak gibi. Plastik malzemeyi eriterek çalışan bu cihazlar, bilgisayarda hazırladığımız veya internetten indirdiğimiz modelleri kullanarak istediğimiz objeyi üretebiliyor. Bu da bize sınırsız bir yaratıcılık alanı sunuyor. Üstelik artık çok daha kolay ve herkesin kullanabileceği şekilde tasarlanıyorlar. Kullanıcı dostu arayüzleri sayesinde herkes kendi projelerini hayata geçirebilir. Eğer siz de ben de öğrenip kendi tasarımlarımı yapmak istiyorum diyorsanız doğru yerdesiniz. Üç boyutlu tasarım öğrenmek hiç bu kadar kolay olmamıştı. Bu videoda Türkiye'nin önde gelen üç boyutlu yazıcı markası Creality'nin en popüler modellerine ve onların bize neler sunduğuna birlikte bakacağız. Creality'nin sunduğu yenilikler ve avantajlar hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Hazırsanız üç boyutlu dünyanın kapılarını aralıyoruz. Geleceğe hoş geldiniz. Creality, üç boyutlu yazıcı dünyasının en bilinen ve güvenilen markalarından biri. Hem yeni başlayanlar hem de profesyoneller için birçok farklı model sunuyorlar. Üstelik hem kaliteli hem de fiyatları uygun. Creality'yi diğer markalardan ayıran en önemli özelliklerden biri de sağladıkları destek ve büyük kullanıcı topluluğu. Web siteleri, forumları ve sosyal medya grupları aracılığıyla Creality kullanıcıları birbirleriyle iletişim kurabiliyor, deneyimlerini paylaşabiliyor ve birbirlerine yardımcı olabiliyorlar. Bu da demek oluyor ki üç boyutlu yazıcı dünyasına yeni adım atanlar asla yalnız kalmıyor. Herhangi bir sorun yaşadığınızda veya yardıma ihtiyaç duyduğunuzda Creality topluluğu her zaman yanınızda olacak. Şimdi gelin Creality'nin en popüler üç boyutlu yazıcı modellerine daha yakından bakalım ve özelliklerini keşfedelim. Ender üç. Ender üç V üç, üç boyutlu yazıcılara yeni başlayanlar için harika bir model. Kullanımı çok kolay ve fiyatı da oldukça uygun. Kolay kurulumu ve basit arayüzü sayesinde Ender üç V üçü kutusundan çıkarır çıkarmaz kullanmaya başlayabilirsiniz. Üstelik otomatik kalibrasyon özelliğiyle baskı sürecini daha da kolaylaştırıyor. Yani yazıcının baskı platformunu kendiniz ayarlamanıza gerek kalmıyor. Cihaz bunu sizin yerinize otomatik olarak yapıyor.
Hızlı baskı özelliği de Ender üç V üçün öne çıkan özellikleri arasında. Dakikada yüz seksen milimetreye kadar baskı hızı ile projelerinizi çok daha kısa sürede tamamlayabilirsiniz. Farklı renklerde ve özelliklerde malzemelerle kullanılabilmesi de Ender üç V üçü daha da cazip hale getiriyor. Böylece istediğiniz renkte ve özellikte tasarımlarınızı gerçeğe dönüştürebilirsiniz. Daha büyük ve detaylı baskılar mı yapmak istiyorsunuz? O zaman Z R on Smart Pro tam size göre. üç yüz by üç yüz by dört yüz milimetrelik geniş baskı alanı ile büyük ölçekli projelerinizi hayata geçirebilirsiniz. Çift ekstrüder özelliğiyle iki farklı renkte veya malzemede baskı yapabilirsiniz. Z R on Smart Pro özellikle çok detaylı baskılar için ideal. Gelişmiş hareket kontrol sistemi ve hassas ekstrüderleri sayesinde en ince detayları bile mükemmel bir şekilde oluşturabilirsiniz. Filament algılama özelliği ise baskı sırasında filamentiniz biterse sizi uyarır ve baskının yarıda kalmasını engeller. Z R on Smart Pro tüm bu gelişmiş özelliklerini korurken kullanımı da bir o kadar kolay. K bir Max. Hız ve hassasiyetin buluşması. Hem hızlı hem de çok detaylı baskılar mı yapmak istiyorsunuz? İşte K bir Max karşınızda. Dakikada altı yüz milimetreye varan baskı hızı ile K bir Max, rakiplerinden çok daha hızlı. Üstelik bu hıza rağmen baskı kalitesinden asla ödün vermiyor. Otomatik platform dengeleme özelliğiyle baskılarınızın her zaman mükemmel olmasını sağlıyor. Bu özellik sayesinde baskılarınız yamuk veya bozuk olmuyor. K bir Max'in bir diğer dikkat çekici özelliği ise entegre hava temizleme sistemi. Bu sistem, baskı sırasında ortaya çıkabilecek kötü kokuları ve partikülleri filtreleyerek daha sağlıklı bir baskı ortamı sağlıyor. K bir Max hem hızlı hem detaylı hem de kullanımı kolay bir üç boyutlu yazıcı arayanlar için harika bir seçenek. Renkli bir dünya, Creality K iki Plus ile çok renkli baskı. Bu yazıcı, renkli baskı dünyasında devrim yaratıyor. Üç boyutlu baskı deneyiminizi bir üst seviyeye taşımaya hazır mısınız? Creality K iki Plus ile tanışın. Creality K iki Plus çok renkli baskı özelliğiyle hayallerinizi gerçeğe dönüştürüyor. Artık tasarımlarınız daha canlı ve etkileyici. Tek bir baskıda on altı farklı renk kullanabilen K iki Plus, Creality Filament sistemi ile donatılmış. Bu sistem, baskı sürecini daha esnek ve yaratıcı hale getiriyor. C F S, otomatik filament seçimi ve değiştirme özelliğiyle çok renkli baskıları çok kolaylaştırıyor. Kullanıcı dostu arayüzüyle herkesin rahatça kullanabileceği bir sistem. Artık farklı renklerde baskılar yapmak için filamentleri kendiniz değiştirmenize gerek yok.
K iki Plus bu işi sizin için hallediyor. K iki Plus, Z F S ile istediğiniz renkleri otomatik olarak seçiyor ve değiştiriyor. Bu sayede baskılarınızda daha fazla özgürlük ve yaratıcılık elde ediyorsunuz. üç yüz elli milimetre küp genişliğinde bir baskı alanı sunan K iki Plus, hem çok renkli hem de büyük ölçekli baskılar için ideal. Büyük projelerinizde bile renkli detaylardan ödün vermeyin. Üstelik hızlı baskı özelliği ve gelişmiş özellikleri ile K iki Plus, üç boyutlu baskı dünyasına yeni bir soluk getiriyor. Yüksek hız ve kaliteyi bir arada sunan bu yazıcı, her seviyeden kullanıcı için mükemmel bir seçim. Creality topluluğu, destek her zaman yanınızda. Creality, sadece kaliteli üç boyutlu yazıcılar üretmekle kalmıyor. Aynı zamanda büyük ve yardımsever bir topluluğa da sahip. Dünyanın dört bir yanındaki Creality kullanıcıları, forumlarda, sosyal medya gruplarında ve online platformlarda bir araya gelerek deneyimlerini paylaşıyor, birbirlerine yardımcı oluyor ve yeni fikirler üretiyorlar. Eğer siz de yeni başlıyorsanız, Creality topluluğu sizin için harika bir kaynak. Yazıcınızı kurarken, kullanırken veya herhangi bir sorunla karşılaştığınızda topluluk üyelerinden yardım alabilirsiniz. Ayrıca, topluluk platformlarında paylaşılan ücretsiz üç boyutlu modeller, projeler ve eğitimlerden de yararlanabilirsiniz. Creality topluluğu, üç boyutlu yazıcı deneyiminizi daha da keyifli ve verimli hale getiriyor. Hayal etmeye başlayın. Creality ile üç boyutlu dünyaya adım atın. Üç boyutlu yazıcılar artık bir hayal değil, gerçeğin ta kendisi. Üç boyutlu yazıcılar artık bir hayal değil. Creality ile bu teknolojiye kolayca ulaşabilirsiniz. Creality ile siz de bu heyecan verici teknolojiye adım atabilir ve hayallerinizi gerçeğe dönüştürebilirsiniz. İster hobi olarak, ister profesyonel amaçlarla kullanın, Creality her ihtiyaca uygun çözümler sunar. Kullanıcı dostu, kaliteli ve uygun fiyatlı üç boyutlu yazıcılar arayanlar için Creality harika bir seçenek. Her seviyeden kullanıcı için ideal. Ender üç V üç ile kolayca başlayabilir, basit ve etkili sonuçlar elde edebilirsiniz. D R on Smart Pro ile profesyonel sonuçlar elde edebilir, karmaşık projeleri bile kolayca tamamlayabilirsiniz. Veya K bir Max ile hız ve hassasiyeti deneyimleyebilirsiniz. Yüksek hızda bile mükemmel detaylar. Çok renkli baskılar yapmak isterseniz de K iki Plus tam size göre. Renkli ve yaratıcı projeler için ideal. Creality'nin sunduğu geniş ürün yelpazesi ve destekleyici topluluğu ile üç boyutlu yazıcı dünyasına adım atmak çok kolay. Her zaman yanınızda olan bir topluluk. Hemen Creality'nin web sitesini veya yetkili satıcılarını ziyaret edin ve üç boyutlu yazıcı dünyasını keşfetmeye başlayın. Hayal edin, tasarlayın, üretin, geleceği bugünden inşa edin.